Günaydın. Şu an sporum bitti. Bugün sizlere evdeki ALETLERI göstereceğim. Geçen sefer koşu bandımı göstermiştim. Başka ne aletlerim var onu göstermek istiyorum. Step tahtam var. Fakat bu step tahtası çok güzel. Yani bana çok uygun çünkü the deck dediğimiz olay başka her şekile giriyor. Üstünde ağırlık çalışabiliyorsunuz. Kısalıyor, alçalıyor, yükseliyor. Çok güzel. Ben çok seviyorum. Türkiye'de var. Tabii ki bunlar var. Tüplerim var. Ben bunlarla aslında pek çalışmıyorum. Tony daha çok çalışıyor. Ondan sonra bu muhteşem bir şey. Bu harika bir şey. Bu mide çalışmak için. Tekerlek dediğimiz olay. İki çeşidimiz var. Bir tanesi Karen'in, bir tanesi kocaman olan Tony'nin. Korkunç bir olay. Amerika'dan getirdi. Taşıdı resmen bunları. Tabii ki dumbbell'larım var burada. Burada dizili dumbbell'larım var. Bu Tony'nin bebeği. Ben üstüne pek binmem. Spinning. Ve istediği ülkede Google Map'le istediği yere gidebiliyor. Her şeyi görebiliyor. Hatta annesinin evinin önünden bile geçebiliyor. Eğer o dakika annesi dışarıdaysa görebiliyor. Muhteşem bir olay. Push-up barlarım var. Şınav için kullanılıyor bunlar. Bunları kullanıyorum. Çok daha derine girebiliyorsunuz. Daha değişik kasları çalıştırabiliyorsunuz. Fakat açıkçası çoğuna gerek yok. Bir kardiyo aleti olursa harika olur eğer ki kullanmasını biliyorsanız. Bu güzel. Bunun yerine basit bir step de olabilir. Bunun yerine bir nalburdan bir tane şey de alabilirsiniz. Hani üstüne basarsın da bir şeye uzanırsın. Onu da alabilirsiniz. Bu benim kullandığım bir şey. Ben bunu çok eskiden almıştım. Amerika'dan getirdim. Bunu ben daha evvelden videoda da göstermiştim. Bunu bağlıyorsunuz. Bunlar bacaklara geçiyor ve burada korkunç çok güzel ağırlık yapabiliyorsunuz. Çok sert, çok sıkı, bayağı bir kilolu var bunun üstünde. Ben bunlarla çalışıyorum. Yarım saat, 40 dakika maksimum zamanım var. Zaten şu dakika ben duş, hazırlanma ve iş. Şimdilik bay bay.